Bir vasiyet yok.
Yani o kadar sene çalıştım bulamadım.
Bulamadın ne kadar ayıp ya.
Onu da ben <laughs> çalıştım vasiyet işini. Şurada getirdim de hatta. Anlatalım yani onun da ayrıntılı.
O bilinen vasiyeti, gizli vasiyeti. Açıklanmayan değil, gizli.
Kardeşim şehit mi ki Allah korusun diyorlar. Bakın. Bir örnek vereyim. Enver Paşa. Şehit midir? Evet. Ruslarla Sovyet Birlikleriyle çatışırken Türkistan'da bağımsızlık için efendim ha şehittir.
Ama gazidir. Şehit değil, gazidir.
Hayır, şehittir, savaşta ölmüştür.
Atatürk'ü diyor, Atatürk'ü diyor.
Hayır, hayır, şey diyorum, Enver Paşa diyoruz. Ha evet. Ha.
Atatürk için söylüyor.
Şehidin cenazesi bozulmaz.
Aha, öyle bir şey.
Enver Paşa'nın sadece kemikleri kalmıştı. Filmi de elimizde, fotoğrafları da elimizde.
Yani öyle bir şey.
96'da mı getirilmişti İstanbul'a? Galiba Demirel Cumhurbaşkanı'ydı.
Evet öyleydi, evet.
Geldiği vakit yani Tacikistan'da o 18-17 sene oldu tabii.
20 sene olmuş ya o da neredeyse. Evet, 20 sene oluyor.
Çegan Tepesi'ndeki mezar açıldığı vakit çekilen filmde, fotoğraflarda bende var. Sadece sadece kemikler kalmıştır. O zaman ya Enver Paşa şehit değil veya...
En uzun da kafatası kalıyor. Kafatası kemiği çözülmüyor toprakta.
Hocam yalnız o zaman askeri tabibin söylediği şey şu.
Saçlar.
Şurada bir kemik varmış. İlk önce o gider diyorlar ama bazı toprak özelliklerinden kalıyormuş. O şey duruyor ki Enver Paşa'da duruyordu.
Tabii tabii. Mesela suyla temas ederse böyle nemli bir ortamdaysa falan o doğal şey yapıyormuş. Rahmetli Özal'ınkinde öyle olmuş mesela. O adli tıp hocaları onu televizyonda anlatıyorlardı. Suyla temas ettiği zaman su sabunlaşma yapıyormuş. Özellikle yağlı vücutlarda ve koruma doğal tahnit ortamı oluşuyor.
Evet. Ama o şey de var. Ölümün yani cesedin bozulmasının bir aşaması da sabunlaşma zaten.
Evet.
Şey de var.
Şimdi hocam bu gizli vasiyet konusunu en çok Meriç Tumluer, Sayın Meriç Tumluer gündeme getirdi. Bir takım televizyonlarda falan da bunu ortaya attı. Şimdi Atatürk'ün bildiğimiz bir tane vasiyeti var. Şu, kendi el yazısıyla yazıp Beyoğlu 6.
Ha bu evet.
Noteri İsmail Kunter'e çağırıp işte zabıt da budur, İsmail Kunter'in tuttuğu zabıt.
İşte şuna şu kadar, buna bu kadar.
Daha sonra bu mahkemede açıldı.
Şu.
28 Kasım 38'de, yani Atatürk'ün ölümünden 18 gün sonra açıldı ve bu Makbule Hanım'ın huzurunda ona işte isim isim burada var şeyler, ayrıntılarına girmeyelim. Ondan sonra bir zarf çıkarıyor. Şimdi bunun iddia ettiği şeyin Meriç Tumluer'in
Noter mi? Ha, başkaları da iddia ediyor bunu şimdi.
diyorlar. Şimdi o olan doğrusu şu, burada var mahkeme kayıtları var, yani şeyleri var.
Başkaları isim vermeyelim. Başkaları da iddia
Bir zarf. Zarfı açıyor hakim. Yani hakimin adı da var, şey de var. Yani Ankara 3. Sulh Hukuk Hakimliği'nde açılıyor. Osman Selçuk hakim görevi anlatıyor. Ondan sonra saygılarımı sunarım diyor ve Makbule Hanım'a işte babanızın adını, Ali Rıza, nerede oturuyorsunuz vesaire soruyor. Kimlik bilgilerini teyit ettikten sonra üstü çeşitli mühürleri ve Atatürk'ün imzasını taşıyan bir zarfı durumunu tutanağa geçirip açtı. Bir zarfı açtı. Zarfın içinden
Yalnız affedersiniz o Celsede Makbule Hanım'la bir tartışma çıkar mı?
Yok. Sonradan zaten bir Makbule Hanım'a şey yapacaklar.
Sonu mu oldu?
Süre verecekler, itiraz süresi falan. Ondan sonra şey olacak.
Kızar gider falan, evet.
Yani uygulaması bunun ta 16 Ocağı bulacak yani. 16 Ocağı 39'u.
Evet.
Şimdi zarfı açıyor. Zarfın içinden ikinci bir zarfla bir kağıt çıktı. Bu kağıt vasiyetname ile ilgili Beyoğlu 6. Noter'in tuttuğu zabıt varakası.
Şu.
Şu. Bu çıkıyor, bir de zarf çıkıyor büyük zarfın içinden. O zarf neymiş? O da Atatürk'ün Toptaşhan'daki 6. Noter İsmail Kunter'in Hasan Rıza Soyak ve Reşet Ömer İrdelp'in imzaları var. Bunun altında işte burada var bunların imzaları şurada.
Evet.
Ondan sonra Hakim Osman Selçuk okudu bunu, tutanağı mahkeme dosyasına geçirdi. İkinci zarfın durumunu üzerindeki mühürlerle imzalarının aynen saklanmış olduğunu belirtti. Sonra zarfı açtı. Zarfı açtıktan sonra da onun içinden bu çıktı. Atatürk'ün el yazısıyla yazdığı vasiyeti. Sonra bunu daktiloda yazdırdı. Bir suretini. O da budur.
Ha, bu orada mı?
Evet.
Hakimin yazdığı mıdır bu?
Mahkemede Osman Selçuk hakimin yazdırdığı.
Mahkemede yazılı mı?
Zaten bunun şeyi de var yani. Bakın bir suret aşağıya çıkarılmıştır diyor.
Evet.
Mahkemede yani yapılan işlem bu. Tutanağa geçirtti bunun da şey olduğunu. Makbule Boysan ağlıyordu o sırada. 16 Ocak 39'a tehir ediyor mahkemeyi.
Ne için? Neyi tehir ediyor?
Mahkemeyi tehir ediyor şey için, itiraz var mı yok mu diye.
Ha ha ha.
Mirasçılardan medeni kanuna göre böyle yani şey. Makbule Hanım 16 Ocak 39'da Sulh 3. Sulh Hukuk Mahkemesi'ne dilekçeyle başvuruyor. Tebligatı kabul ettiğini, vasiyetnameye itiraz olmadığını bildiriyor.
Aslında edebilir değil mi?
Edebilir tabii. Tabii eder.
Hukuken kanunen edebilir.
Çünkü burada kendisine yani vasiyette bırakılan şeylere itiraz edebilir, daha çok şey isteyebilir.
Mahpus ise
Aslında bu mübadele işi görüşülürken var onun mesela talebi. Daha fazla ev mev istiyor filan, ona kızıyor yani işte anca Çankaya'da köşk var zaten, onu bırakıyor ona. Yani Atatürk'ün malla parayla ilgisi çok şey yani.
ona da kızmış gitmiş.
Çok ilginç yani. Ayrıntıya fazla girmedik. Şimdi bu vasiyetnameden başka Atatürk'ün başka hiçbir vasiyetnamesi yok. Şimdi bu tartışma nereden çıkıyor? Atatürk'ün terekesi daha sonra bu aynı günlerde yani 16 Ocak'ta kayda geçirilmeye başlıyor mahkeme tarafından. Çankaya Köşkü'ndeki o odalarda ne varsa işte özel eşyaları neyse kitapları vesaire her şey kayda geçirilmiş. Ve bunlar işte Ziraat Bankası kasalarına konmuş. Şimdi daha sonra bu şeyden 2600 küsur tane evrakın kayıp olduğuna dair bir iddia var. Bunun içerisindeydi bu, saklanıyor deniyor. Hatta Evren Paşa da şu Murat Birsel'le yaptığı şeyde Bir kitaptan bahsediyor. İşte gizli sırdır mırdır açıklayamam bilmem ne filan. O işte
Kim?
Evren Paşa.
Ha, Evren Paşa.
Yani halbuki o kitap dediği de var yani şeyde Atatürk'ün özel kütüphanesinde kitaplardan birisi el yazması Kur'an-ı Kerim yani.
Ha o. Ha.
Bu yani.
Neyin açıklayamıyorlarmış Kur'an'ı?
Bu. Bir şey yok yani işte
Kur'an Allah Allah.
Söylemiş işte.
el yazması sır mır diyor. Ben de burada anlatıyor yani. Bunlara
Kenarında notlar var diyor.
şimdi ben bunu nereden biliyorum? Çok fazla ayrıntıya girmeden söylüyorum. Kayıp olduğu iddia edilen 104 dosya ve bazı değerli eşyadan bahsediyor bunlar. Yani o gizli belge de bunun içinde diyorlar. İşte evet, hilafetten bahsediyormuş.
Bahseden ha şeyde evet.
Kürt meselesinin çözümünden bahsediyormuş. Bugünkü sorunumuz neyse o sorunlarla ilgili Atatürk ne ürettiyse bugünkü laflarla anlatıyorlar. Böyle bir şey yok. Şimdi ne? Ben Anıtkabir'de müze komutanı iken Necdet Sezer, Sayın Cumhurbaşkanı Necdet Sezer zamanında bir görev verdi. Personel Başkanlığı'na, Cumhurbaşkanlığı Genel Sekreterliği'nde Atatürk'ün terekesiyle ilgili kalan mallar nerede? Bunların kayıtları yeniden hazırlandı. Şimdi bir kısmı mesela Anıtkabir Müzesi'nde özel eşyanın, bir kısmı Cumhurbaşkanlığında, bir kısmı işte bir takım müzelere verilmiş. Oralardan başka yerlere gitmiş filan. Kitapları dahil Atatürk'ün terekesi diye kitap olarak da yayınladılar. Sonradan bu çalışma bitti, yayınlandı. Hem kitapları ayrı yayınlandı, tereke ayrı yayınlandı. Şimdi bu Genelkurmay'da Ahmet Tetik Albay vardı. Suat Albay'dan önce. Ahmet Tetik Albay'ın buraya sorulan soru üzerine verdiği cevap var.
Evet.
Ziraat Bankası Merkez Müdürlüğü'nde bulunan Atatürk'e ait 21.820 adet belge. Bakın 21, burada Sivas Kongresi tutanakları var, bilmem ne var. Çok enteresan belgeler var yani. Bugün Atatürk Özel Arşivi diye ATS'de çalışabildiğimiz üzerinde belgeler bunlar yani.
Hı hı.
Şu anda evet.
Bunlar mı? Ziraat Bankası diyorsunuz.
İşte bakın anlatıyorum. Ziraat Bankası'ndan bu 21.820 adet belge Bakanlar Kurulu'nun 2 Ocak 64 gün ve şu sayılı diyor kararname hükümlerine dayanılarak 22 Ocak 64 tarihinde Genelkurmay Başkanlığı Harp Tarihi Dairesi'ne teslim edilmiştir. İnce tasnif yapılan bu belgelerin içinde eski Türkçe yazılı Atatürk'ün imzası taşıyan ve vasiyetin niteliği taşıyabilecek belge mevcut değildir. Genelkurmay Atase ve Denetleme Başkanı intikal eden bu belgenin ayrıntılı tasnifi yapılmış ve kataloğu hazırlanmıştır. 2000 yılından beri de araştırmacılar tarafından söz konusu belgeler bilimsel araştırmalarda kullanılmaktadır. Bu kaybolduğu iddia edilen gizli belge saklanıyor filan denen de budur.
Hı.
Yani ben de bir araştırmacı olarak merak ettim. Böyle bir şey olabilir mi diye.
Ha, niye gizli vasiyet yapsın ben onu anlamıyorum yani.
Evet, Atatürk bir defa ne söyleyecekse söylemiş, ne yapacaksa yapmış bir insan yani.
Ya hilafeti kaldırıp sonra geri getirir.
Bunu gizli saklı işte efendim şey yapacak filan bir şey söz konusu değil.
Değil mi hocam?
Envanterler var ortada, hepsi belli yani.
Hocam şey doğru mu?
Vefatı sırasında Dolmabahçe Sarayı'nda olanların söylediği bir şey vardır. Tabii herkesin değil yani çok yakın çevrenin.
Yakındaki.
Atatürk'ün çok güzel saatleri varmış.
Saatler.
Hediye geliyor çünkü.
Evet.
Çok kıymetli. Efendim kalemler, kravat iğneleri.
Evet. Evet.
Yarım saat içinde o da bomboştu diyorlar.
Allah aşkına.
Ya o bir şey mesela berberi vesaire bir takım böyle anılarda anlatılan şeyler var.
Hayır, Utkan Hoca'nın da bir röportajında bir şeyinde okudum bunu.
Evet.
Oradaki birisi yarım saat içinde hepsi gitmişti diyor.
Şey var
Çünkü şey yapıyor.
Hatıra almıştır.
o şey
Efendim?
Hatıra almışlardır.
koruması polis.
Ha, tabii hocam.
Polis
Herhalde.
Himayelerine.
Kamil Kiper. Kamil Kiper söylüyor.
Rivayeler.
Kamil Kiper, Kamil Kiper evet.
Evet. Şey koruması şey polis müdürü. O doğru değil hocam. Çünkü Anıtkabir'de. Ha şöyle mesela Afet İnan'dan oraya Sabiha Gökçen'den Anıtkabir'e gelen eşyalar arasında bunlar var. Yani rozetler vesaire şeyler, çok değerli şeyler, saatler, kalemler şeyler var. Sonradan toplanmış onlar yani.
Bir kısmı da hatıra alınmış olabilir.
Hayır hocam.
Yani leblebi bile var hocam müzede ya. Sarı leblebi onu bile vermişler yani saklamışlar vermişler.
Leblebiyi verirler. Öbürlerine.
Mesela <laughs> Halil Nuri Yurdakul'un bilmiyorum bir işte insanlar hatıra diye.
Allah aşkına o niye saklanır ya?
Atatürk yiyor.
Leblebi Humayun Allah Allah.
<laughs> Şimdi rakıyı sarı leblebiyle severmiş yani sarı leblebi
Tamam da
Onun için
kullanırmış.
yani niye
Onu
koymuşlar.
saklanır?
hatıra olarak almış herhalde.
Anısını.
Şimdi ismini vermeyelim.
Yani
Yerini de söylemeyelim. Bir arkadaşımızın komik olduğu bir yerde bir okulda Atatürk'ün kahvesi, fincanın telvesi, yanlışlıkla temizlikçi yıkamış.
eyvah.
Kıyamet kopmuş, ne yapmışlar? Hemen bir kahve pişirmişler.
O diye.
Kaynatmışlar, içine koymuş, içmişler, telveyi koymuşlar. O da duruyor bir yerde.
Yani bu işte Atatürk'ü tabulaştırmak dediğimiz bu.
Bir okulda.
İtiraz ettiğimiz bu. Bu yani bilim adamı olarak.
Tabii.
Şimdi haşa peygamber mi ya? Yani böyle hırka peygamber efendimizin işte hırkası gibi gidip yüz sürüp bilmem ne yapıp
Sakalı şerif
Hocam kozmik odalarda evrak var mı Atatürk'le ilgili?
sakalı şerif gibi ya. Kozmik odalar.
Ha.
Nereye kastediyorlar bilmiyorum.
Genelkurmay'daki kozmik yerde.
Genelkurmay Başkanlığı'nın arşivi ATASE Başkanlığı arşividir. Araştırıcılara açıktır. Şu anda da dijital ortamda belgeleri oradan katalogdan belirlediğiniz belgeleri CD parasını ödeyip alabilirsiniz araştırmacılara.
Ya Kozmik Oda'da saklanan değil, yayınlanan belgeler okusunlar ya.
Açık yani.
Atatürk'ün not defterlerini kaç kişi okudu?
Evet. Daha şimdi söyleyeceğiz askeri tarih belgeleri.
Veya
Devamlı yayınlanıyor bu belgeler. Orijinal.
Atatürk'ün nöbet defterini kaç kişi okudu? Bir sürü kitap var
Evet.
Nöbet defteri korkunç o.
yani. Evet.
Kaçta uyanıyor? Son zamanlarda rahatsız bir geçiyor yani.
Arşiv aynı zamanda belge yayını yapıyor yani burada.
Geçiyor. Hayır, bir sürü özel ve şey yayınlanmış belge.
Çok ciddi.
Erhancığım gulaş bilir misin? Gulaş.
Biliyorum Macaristan'da yedik.
Ha yedin.
Hocayla beraber.
Gulaş getirdi mi diyorlar.
Kulaşı neyse getireyim sulu şey yemeğe. Yedik. Çok güzel.
Ya sevgili seyirciler, gulaş dediğimiz bizim tas kebabının kemiklisi.
Hayır, sulusu.
sulusu.
Sulu.
Sulusu, pardon sulusu.
Bizde o kadar su olmuyor.
Çorba halinde.
Kemikli yaparsan o sobuklu olur İtalya'nın.
Onu Azerbaycan'da da sulu yaparlar.
Sulu yapıyorlar Macarlar.
Evet.
Macarların şeyi iyi ama.
Biraz yağlı ve sulu yaparlar.
Mutfakları iyi.
Ben de Atatürk'le ilgili bir şey yaptım.
İstanbul Üniversitesi Kütüphanesi'nde Atatürk